Enflasyon tabii ki sürekli gündemimizde. Bugün Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi söz vermişti, Türkiye'yi uçuracaktı. Türkiye'yi değil ama enflasyonu ve hayat pahalılığını hakikaten uçuruyor. Bu kardeşinize yetki verin diyenler yetkiyi işsizliği ve hayat pahalılığını arttırarak kötüye kullanıyor. Evet, TÜİK'e göre gıda enflasyonu yüzde yirmi yedi nokta kırk bir oldu. TÜİK'in resmi soğuk ve yalan verileri bile hayat pahalılığını saklayamıyor. Son otuz üç ayın en yüksek hayat pahalılığıyla karşı karşıyayız. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG ise Ekim ayı enflasyonunu yüzde altı nokta doksan olarak, yıllık ise kırk dokuz nokta seksen yedi olarak açıkladı. ENAG hayat pahalılığını, TÜİK ise iktidarın sandık hesabını ölçüyor. Son bir ayda her gün en az bir zam yapıldı. Ekim ayının sekizinde doksan T L olan ayçiçek yağı sadece yüz yirmi gün sonra yüz yirmi T L oldu. Oysa biz halkın arasındayız, marketi, sepeti dolduran biziz. Özel kalem ve mutfak giderlerini yoksuldan, işsizden alınan vergiler üzerinden karşılayanlar, sokakta, sokakla bağı kalmayanlar bu ülkede enflasyonu ancak saray koridorunda belirlerler. Biz ise hayatın ne kadar pahalı olduğunu, meselenin beka saray değil, ekmek kavgası olduğunu gayet iyi biliyoruz.